Evet, alkışlarımız kuvvetli olsun.
Gel kalbime, gir bedenime.
Haydi bakayım alkışlar gelsin. Allah'a. Helal olsun size. Aa, maşallah helal.
Sen nasılsın?
Ben iyiyim oğlum. Seni gördüm daha iyi oldum oğlum.
Ben de seni gördüğüme sevindim.
Canım oğlum benim.
Çok insan beni sevmiyor.
Babanı sevmiyor mu diyor bak.
Seviyorum baba, seviyorum.
O zaman bir öpücük ver bakalım, bir bakayım.
Kendisi yürüme engelli e, çocuk Konya Akşehir'de yurtta, devlet yurdunda kalıyor. Biz Eskihisar Mahallesi olarak, Romanlar olarak kendi aramızda para toplayıp çocuğa böyle bir organizasyon düzenledik. E, sünnet eğlencesi olarak yaptık. E, Allah razı olsun diyorum yurttakilere. Bir haftalık izni bile verdiler ve mahallemizin Roman halkı olarak da para toplaması gerçekten bizleri de bu çocuğu da çok sevindirdi.
Eğlencemizi yaptık gururla, neşeyle.
Erken doğum, bir doğuma bir ay vardı. sekiz aylık doğurdum ki bir ay boyunca küveste kaldı. O da biri sen de doğurum dedi. Ben doğumda engel şey böyle olduğunu bilmiyorum. Doktorlar bana söylemedi erken doğum yapacağım diye. Ondan sonra bir baktım çocuk böyle olunca doktorlar sekiz aylık bir ay vardı benim doğumuma. sekiz aylık doğurdum. Düğüne geldiği için. Mutluyum, çok mutlu oldum.
Vallahi tek amacım okuyabilmek, işe girebilmek, kendi ayaklarımın üzerinde durabilmek. Başka yok. Çok özledim ailemi, arkadaşlarımı. Her şeyi çok özlemişim. Ee, Konya'dan geliyorum, Akşehir'den. Geldik işte on biri on geçe geldik. Sonra işte oturduk, sarıldık, ettik. Hasret giderdik. Çok güzeldi. Aynen. Sonra amcamı gördüm karşımda. Sürpriz yaptılar bana. Beni seven, benim desteğimi, beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ee, amcam kendisi yürüme engelli, denge bozukluğu var. Annesi de rahatsız. Ee, durumları olmadığı için e, mecburen bu çocuğu devlet tarafından yurda alındı. E, durumları olsaydı bu durumlara gelmezdi. Fakat e, gerçekten hani çevremizden bin kere Allah razı olsun.
Canım oğlum benim. Canım oğlum. Bir şey istiyor musun?
Şimdi ne yapmadım böyle?
Sarı sen de babana.
Gel.
Kanka ben eve gidip yapacağım.
Benim evi de.
Kanka nasılsın, iyi misin sen?
Bizim eve gidelim mi?
Gideriz ya.
Otururuz, film izleriz.
Tabii ki de ya.
P U B G.
Kanka.